Aya bu belə gedər mi? Önüne katıp sürütüp gedecek. Bu birkaç solu deyin dönür da belə.
Ha, bir, bir var elə, bir var dur, dur. Ha, tamam, indi elə.
Ay, yer yoktu. Haraya takın? Gel. <laughs>
Ve bu derler bu ne atı
Sen de öyle yaptın.
Dur.
buraya?
Ha, bu yerde de. Ha.
Bak bunlar yolda gitmek içindir.
Onlar yola gidecek.
Yere gitmek için yani. O birer iş yapar.
Hep düz olsa da dönür ya.
Düz oldu mu sürtünecek.
Al al al.
Gördünüz mü? Orada çok derin basmadan bak bak.
Kaçın.
Gel kapıya gel.
Derine bakalım.
Ayarlanmır da ayarlanmır.
Bu yana gel.
Bugün bu fır fır elli milyona
Gel bu yana.
Mesela çalış.
Araboğlu Ali Rıza'dan peşin aldık.
Bu başları da aldı. Yola gel aldı.
Şu anda da deneme yapmaktayız.
Ala dur Ayton olmadı. Ala bak bu var ya bu şeydir. Yere değil bak bu değil.
Düz değil, yok bunlar. Yok bu sağlam onda onu ey.
O zaman onu kırır.
Hele şeyde.
Metan o anadır.